Türkiye, Dağlıca'daki kalleş saldırının acısını yaşarken yirmi dört saat geçmeden bu kez kahreden haber Bingöl'den geldi. Askeri aracın geçişi sırasında bomba patlatıldı ve üç asker şehit düştü, altı asker de yaralandı.
Ambulans geliyor, yavaş.
Öğleden sonraydı. Saldırı Bingöl'ün Karlıova ilçesine otuz kilometre uzaklıkta bulunan Hacılar mevkiinde meydana geldi. P K K'lı teröristler yola önceden döşedikleri patlayıcıyı askeri zırhlı aracın geçişi sırasında uzaktan kumandayla patlattı. Bombalı saldırıdan sonra teröristler uzun namlulu silahlarla ateş açtı. Askerler de karşılık verince bölgede çatışma çıktı. Çatışma sürerken yaralıları almak için bölgeye Karlıova'dan ambulanslar sevk edildi. Saldırı Mehmetçiği alarma geçirdi. Bölgeye takviye ekipler gönderildi ve maalesef bir süre sonra acı haber geldi. üç asker şehit düştü. Bir astsubayla iki uzman çavuş kurtarılamadı. Saldırıda yaralanan altı asker de hastaneye kaldırıldı. Saldırının ardından bölgede hava destekli operasyonlar başlatıldı.